Benim çift terapisine giden hiçbir arkadaşım evli kalamadı. Yani
Aa.
Evet.
evet, boşanma sürecinde yani çift terapisine gidip başvurup evliliğini kurtarabilen kimse olmadı.
Evet.
Ha, belki burası daha iyi yani.
Bizim için biz de çift terapiste gidiyoruz ama bizimkisi <laughs> çok saçma olduğu için terapiden başka her şeye benziyor.
Şimdi filmde de bir çift terapisi şeyi var ya.
Evet. Ve her şeyi açık açık konuştuğumuz bir sahne yani. Böyle güzel güzel ilişkimizi tahlil ediyoruz.
<laughs> Var.
Ama hiç ya, sıfırlar yani.
Belki de terapiye gittikleri dönemle alakalıdır o.
Sıfırlar.
Bazen biraz daha erken gitmek lazım ya.
Kolay değil ama ben de çok duydum mesela. Yani çift terapisi bence kurtarabilir
Benim hiç yok.
Öyle mi?
ama ne zaman gittiğine çok alakalı.
Bazıları böyle bir de şey oldular yani. <clears throat> Boşandılar böyle hani daha sert boşandılar yani.
Daha kavgalı. Ama terapiye şimdi otobanda giderken bir aracı düşünelim. Yani terapiye şimdi giderken ya arabada bir ses geliyor galiba falan deyip arabayı böyle bir tamirciye götürüp bir de şarampole yuvarlanırken tamirciye mi gitseydik acaba demek var.
Evet. Evet.
Şimdi şarampole yuvarlanan bir aracı artık tamirciye gitmesi konuşulmaz.
Evet.
Yani bu aracın da ufaktan sinyal vermeye başladığına gidersen belki bir şifası olabilir ama ben her şey berbat olmuş.
Tam bundan söz ettim.
Herkes birbirine bütün kötülükleri yapmış. Terapiste gittin zaten bunu açık açık konuştuğunda daha büyük kavga etmeme şansın da yok. Dolayısıyla da birçok şeyin bittikten sonra bence biraz da vicdanlarını rahatlatmak için gidiyor insanlar. O son
Kesinlikle.
Olabilir.
raddede gidenleri söylüyorum.
Bakın bunu da denedik.
Doğru.
Ben her zaman terapi yanlısıyım.
Bunu da denedik diyor yani.
Benim eşim beni öldürür yani. O psikolog olduğu için hani terapi yanlısı bir insanım ama doğru zamanda. Yani her şey bittikten, herkes birbirinden nefret ettikten sonra gidip sadece ulan son bir şeyi de yapmamış olmayayım deyip vicdanını rahatlatmak için gitmekten değil.
Yani öylesine ancak Freud kurtarır yani şu anda.
O bile kurtaramaz.
Bir şey söyleyeyim mi?
Evet. O bile der.
Freud yakar, Freud seyreder yani.
Yakar Freud devam der ya.
O ilişkinin bitişine bakar yani.
Freud açar Demet Akalın dinler biliyor musun?
Bizim
Bana ne ya der.
ilişkimizde tek taraflı terapi var. Mesela ben yaşadıklarımı ve bazen hocamın bana söylediklerini Burak'a anlatıyorum. O da iyileşiyor mesela. Ben damıtıyorum ona terapiyi. <laughs> Yani evet, süzerek süzerek benden
Aç bakayım ağzını diye.
Çocuğu bile o iyileştiriyor abi.
süzerek Burak'a.
Bırak şu çocuk kendi iyileşsin ya.
Bir dahaki var.
Bari çocuk iyi, kendi başına iyileşebilsin ya.
Bak seni bir daha programa alma, şuraya Burak heykeli koyacağım. Yemin ediyorum.
Gerçekten öyle.
Şuraya koyacağım onun heykelini.
Gerçekten bu çocuk nedir ya? Bu çocuk ermiş gibi bir şey ya bu çocuk ya.
Doğru koca nasıl seçilir?
Kendini tanıdığında kesinlikle.
Hmm. Onunla bir alakası yok yani.
Kesinlikle.
Seninle alakası.
Hiç karşı tarafla alakası yok. Şöyle alakası var aslında. Sen kendini tanıdıkça kendine uygun olanı seçiyorsun ya. Tamamen temelde kendinle alakası var karşındaki kişinin.
Vay, güzelmiş. İbo.
Benim bir fikrim yok abi. Doğru koca nasıl seçilir?
Biz seçildik.
Ben şu an sana uzun uzun anlatsam doğru koca nasıl seçilir abi. Erkek şöyle olmalı falan. Erkek dediğim bir kere omuzdur benim için. Omuzdur yani. Erkek ve omuzlu olacak yani. Ve sahiplenecek. Ben genelde böyle programlarda görüyorum kadınlara kıyamam hep şey diyor. Nasıl bir sevgilin olsun falan, nasıl bir flörtün olsun sen? Vicdanlı olsun diyor. Artık neler yaşıyor bu erkekler, <laughs> ne yaşatıyorsa bu kadınlara vicdanlı olsun diye bir laf var yani.
Ya senin böyle bir kitabın varmış ama ben mesela bu dış güzelliğin yasaklanması meselesine o kadar ikna değilim.
Hı hı.
Yani sorsan tabii herkes dediği gibi yani ya vicdanlı olsun, iyi olsun falan ama ya dış güzellik de o kadar yasaklansın mı ya?
Aslında kitabımın ismi böyle ama konusu bu değil. Konu bir güzellik merkezinde geçiyor.
Ha.
Güzellik merkezinde bir kadının kendi kadınlığıyla yüzleşmesiyle ilgili bir durum o. O yüzden adı Dış Güzellik Yasaklansın.
Ya filmde şey çok güzel değil mi ya? Kadınların burun estetiği sünnet gibi.
Evet, evet, evet.
<laughs> Bu burun esi de sünnet gibi oldu. Bütün kadınlar yaptırıyor diyor. Bir de kızı şey diyor, sünnetin başarılı olmuş, ucundan acık diyor.
Evet.
Böyle yapıp gidiyor böyle gözünü kapatıp. <laughs>
Bir de bizim bir arkadaşımız var.
Gerçekten de öyle ama yani.
Neydi ya? Kulak, burun, boğaz doktoru.
Burnunu yaptır.
Aynı zamanda işte sürekli burun ameliyatı yapıyor. Ne burunlar görüyoruz yani her gün.
Ya ben burada doktor demişken şu şeyi anlatacağım. Bir gün bir kebapçıda yemek yiyoruz. Ben de tam hikaye yazdığım dönemdeyim. Çok stresliyim. Bir tane doktor arkadaşları geldi. Adam da kilo verdiriyormuş böyle mide falan ameliyatı. Hiç tanımıyor beni. Bak, sıfır tanımıyor beni yani. Ben hiç hayatımda görmedim. Masanın başında bir adam var. Doktor olduğunu da bilmiyorum. Böyle yaptı bak. Bunu eriteceğiz dedi. <laughs> Bunu eriteceğiz dedi.
Ama İbrahim şöyle bakıyordu.
Göbeğime direkt böyle laps diye bir adam geldi.
Nasıl bakış?
Direkt bunu ben böyle şok oldum yani. Bunu eriteceğiz dedi. Dedim abi siz kimdiniz falan. Ya sonra anlattı ben doktorum falan da. Yani Allah'tan mideyle ilişkisi olan bir doktor. Şimdi başka bir doktor olup hani <laughs> hadi bakalım bir bana gel falan diye yani ilgilendiğin bölgeyi kafana göre tutamazsın. Lütfen yani mide, sen mide doktorusun diye laps diye tanımadığın bir insana bunu yapamazsın yani.
Ama bizi de çok şaşırtmıştı. Benim eşimin akrabası aynı zamanda. Çocukluğundan beri tanıyor o doktoru yani.
Oh.
O da bizi görünce masaya geldi.
Yani.
İbrahim'e de selam vermek istedi ama selamdan <laughs> önce göbeğine bir şaplak attı.
Ay şap diye koydu. Bunu eritelim dedi ya böyle.
Ama çok hoşgörülüydün. Teşekkür ederiz sana ya.
Yok estağfurullah, yok yok bana komik geldi.
Galaya gelmek istiyor. Galaya gelebilir mi ya?
Gelsin gelsin ama bu galada birden karanlıkta ne oldu deyip göbeğin altına tık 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 tık.
Hayır sana şey yapabilir. Sana şey erimemiş <laughs> sana vurabilir.
Göbeğin altına böyle kıt kıt vuruyor böyle. Şş, alo diyor böyle. Bir titretiyor böyle göbeği böyle yandan yandan vuruyor böyle.
İbrahim'in travması oldu o adam ya.
<laughs> Ama olursun
Çok tatlıydı.
Yemin ederim ya.
ya. Olursun ya.
Ha dediğim gibi yani.
Ya ama bir dakika, bugün İbrahim'e böyle söyledi ya. Bana da şey dedi eşimin yanında. Yasemin böyle iyi dedi ya. Kadınlar dedi onu dedi böyle şişman daha çok seviyor dedi. <laughs> Yemin ederim.
Ya böyle bir şey.
Kadınlara dedi özgüven veriyor dedi Yasemin.
Oy. Biraz.
Yani adamın ağzından yani istese de çıkamıyor güzel bir şey.
Ya o şey olmuş. Ben bu işi okudum.
Mesleki deformasyon olmuş artık.
Bence ben bu işi okudum 6 sene.
Bayağı olmuş ama.
Kafamda saç kalmadı ulan. Bundan sonra da kime ne geliyorsa söyleyeceğim demiş.
Beni idare edeceksiniz.
Abi de kendince bırakmış yani konuyu. Muhteşem.
Sen kitabı anlatıyordun, kestik seni. <laughs>
Evet, bir kadının aslında evi terk ettikten sonraki 24 saati o kitap. Fakat güzellik merkezine gitmek zorunda oluyor. Evliliğiyle alakalı bir durum var orada. Orada bir kadınla yüzleşiyor ve o kadının güzelliğini eleştirirken kendine bakmaya başlıyor. Yani kendini o kadın üzerinden tanıyor. O yüzden ismiyle çok alakası yok.
Güzellik salonları özellikle bu en son Dilan Polat'tan sonra biraz önünden geçerken herkesin dikkatli olduğu şeyler yani.
Evet. Gerçekten. İnanılmaz.
Benim zaten çok gitmediğim bir yer olacak. <laughs>
İhtiyacın yok hayat.
Hiç gitmiyor musun?
Kuaföre çok giderim. Yani saçımı çok boyatırım. Ama mesela tırnaklarımı yiyordum. Tırnaklarımı daha yeni yemeyi bıraktım. Cilt bakımını da bir güzellik merkezinde değil de daha çok bir klinikte yaptırıyorum. O yüzden güzellik merkezleri öyle çok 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 gittiğim yerler değil.
Gidilmesine karşı mısın?
Hayır, annem mesela çok seviyor. Annemi götürüyorum. Kendim için çok gitmiyorum yani. Onu söylemek istiyorum. Gitsem iyi olur ama bu arada.
Estağfurullah, hiç
Yok canım, hayır.
<laughs> Bayağı
ihtiyacın yok ya.
Hayır hiç yani.
gitsem iyi olur yani.
Gayet güzelsin.
Teşekkür ederim.
Aynen öyle.
Yani hiç. İbo sen var mı senin aran nasıl güzel?
Tabii ki. Güzellik salonu.
<laughs> Nasıl aran?
<laughs> Bayılırım. Her gün ben sabah kalkıp <laughs> bayılırım.
Botoks gelmiş yalnız, ben sana söyleyeyim.
Botoksum geldi. Biraz şey. Dudaklara dolgu, yanaklara bişektomi. Düşünüyoruz abi bakalım.